Otuzlu yaşlarındaki görme engelli bir adam, elinde bastonla Brooklyn Köprüsü'nün önünde oturuyor. Kot pantolon, beyaz gömlek üzerine siyah bir kazak giymiş.
Teknolojinin ne kadar hızla geliştiğine hep birlikte tanık oluyoruz. Sürücüsüz arabalar, dronlar, hatta Mars'a gitmekten bile bahsediyoruz ama görme engelli birisi olarak hala bir yerden bir yere giderken düz bir sopadan ibaret olan beyaz bastonu kullanmam gerekiyor.
Elinde WeWALK Akıllı Baston iki ile East Nehri kıyısında yürüyor.
Merhaba, ben WeWALK'ın kurucu ortağı Kürşat. WeWALK'ın doğuşundan hemen önceydi. Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yapmak için New York'a gittim. Uçaktan indim, otele gidiyorum. Tek elimde baston var, diğer elimde telefon var. Navigasyonu takip ediyorum. Bir yandan da valizi çekmem gerekiyor. Bütün bu karmaşa içinde birden kafamı bir direğe çarptım. Bu yüzden alnımda kimi izler görebilirsiniz. Bu sadece benim sorunum değil, dünyada iki yüz elli milyondan fazla görme engelli bulunuyor. İşte bu yüzden WeWALK akıllı bastonu geliştirdik. WeWALK engelleri algılayıp kullanıcısını uyarıyor, navigasyon veriyor, yolda yürürken önünden geçtiğiniz restoranlar, kafeler, mağazalar hakkında bilgi verebiliyor.
WeWALK Akıllı Baston ikinin üzerindeki butonları kullandı.
Bugünse çok daha ileri gittik ve işte karşınızda yapay zeka destekli yepyeni akıllı baston teknolojisi. WeWALK Akıllı Baston iki.
Sol elini havaya kaldırarak elinde katladığı bastonu açtı. Tasarım detayları gösterildi. WeWALK Akıllı Baston ikinin tutma bölümünde daireler, üçgenler gibi farklı şekillerde dört düğme bulunuyor. Baston, ucu beyaz bir top ile son derece ince, geleneksel bir baston yapısına sahip, sap kısmı siyah ve engel algılama sensörüyle L E D ışık bölümü görünüyor.
Akıllı Baston iki ile sosyal hayata daha aktif katılmak için ihtiyaç duyduğunuz her şeyi bastonunuza sorabilirsiniz. Hangi otobüs ne zaman gelecek? Beni evime götür ya da şu an etrafımda hangi dükkanlar var ve çok daha fazlası. Ayrıca Akıllı Baston iki, geliştirilmiş engel algılama teknolojisiyle güvenliği çok daha fazla artırıyor. Tüm bu hayatı değiştiren teknolojiler,
WeWALK bastonunun sap kısmı yakından gösterildi.
geleneksel beyaz baston kadar ince ve hafif olan şık bir tasarımla görme engellilerle buluşuyor. Akıllı Baston iki, tüm dünyada görme engellilerin sosyal hayata tam ve eşit katılımını sağlamak için hazır. Bu dönüşüme siz de katılın, birlikte yürüyelim.
WeWALK logosu video boyunca sağ üstte göründü. Videonun sonunda ekranda WeWALK logosu belirdi. Beyaz renkte WeWALK yazıyor, W harfi katlanmış baston şeklinde.